Merhaba arkadaşlar. Benim adım Parcan. Ben bir yürüme engelliyim. Engel dediysem sadece bacaklarımı kullanamıyorum, o kadar. O yüzden beni tarif etmek için lütfen engelimi kullanmayın. Belki yürüyemiyorum. Ama tekerlekli sandalyem sayesinde birçok yere gidebiliyorum. Ha, bakın, tıpkı benim gibi diğer engelliler de engelleri aşmanın bir yolunu buluyorlar. Evet, benim gibi engelleri olan birçok arkadaşım var. Göremeyen, işitemeyen, yürüyemeyen, konuşamayan, kolları olmayan ya da zihinsel engelli milyonlarca insan var. Aileleri de işin içine katınca sayı iyice büyüyor. Biliyorum, siz de şaşırdınız. Çünkü etrafta çok fazla engelli görmüyorsunuz. Bunun bazı sebepleri var. En başta ön yargı, bilgisizlik, korkular. İşte asıl zor aşılan engeller bunlar. Ardından mimari tabii ki. Yüksek kaldırımlar, dik merdivenler, daracık kapılar. Bitmedi. Otobüs, tren, dolmuş ve okul servisleri gibi ulaşım araçları, sinemalar, tiyatrolar, alışveriş merkezleri ve asansörler. Kaldırımlardaki arabalar, reklam panoları, hatta bazı trafik tabelaları bile. Of, of. Maalesef engelliler düşünülmemiş. Unutmadan söyleyeyim. Bazı kaldırımlara iniş çıkış rampaları yapmışlar ya. İşte o rampalar hem engellilerin hem bebek arabası taşıyanların hem de bisikletli çocukların hayatını kolaylaştırmak için yapılır. Ama sayıları henüz çok yetersiz. Üstelik bazıları gelip hiç düşünmeden bu rampaların tam da önüne park edebiliyorlar. Alışveriş merkezlerindeki engelli park yerlerinde de aynı sorun var. Geçen gün babamla tam bir saat arabanın içinde beklemek zorunda kaldık. İşte bu sebepler yüzünden birçok engelli arkadaşımız evden dışarı çıkamıyor. Hatta bazılarımız okula bile gidemiyor. Ve inanın bu duruma canımız gerçekten çok sıkılıyor. Böyle olunca da bazı engelliler zaman zaman kendilerini mutsuz, dışlanmış ve değersiz hissediyor. Ama değiller. Sakat, özürlü, kötü ya da işe yaramaz hiç değiller. Toplum içinde sevgiyi, ait olmayı ve güven duygusunu hissettiğimizde, yani mutlu olduğumuzda bütün bu engeller vız gelir. Bir müzisyen, bir öğretmen, bir aşçı, bilim insanı, ressam ya da rekortmen bir atlet olabiliriz.